Selamünaleyküm, herkese iyi günler arkadaşlar. Şimdi bugün beş Ekim. Dün bir tane e, kovanımın altına kovan terki bir arı gelmişti. E, bu kovanımız e, anasını kaybetmiş. Yaklaşık olarak yani bir çıta bir arısı bile yoktu. Yani yarım çıta bir çıta kadar bir arısı kalmıştı. Anasını kaybetmişti. Yani bu kovanı artık birleştirme yapacaktım. Sonra bu kovana bir baktım. E, bir tane meme dikmiş. Ama tabii bu saatten sonra yani bu bunun bir anlamı yok yani. E, dün de bir kovan terki arı gelmişti. E, videolarımda göreceksiniz. E, bir kovana bakıyordum. Kovanın altına sardıydı. E, ben dışarıdan geldiğini düşündüm ama benim kovanlardan bir tanesinden çıkmış. O kovanı e, kontrol ettim. E, sorunlu bir arıymış. E, yavrularında sıkıntı var. E, e, o yüzden dolayı kovanı terk etmiş arkadaşlar. E, o kovanındaki arıları aldım akşamleyin. E, dedim oradaki aynı kovana koymadım. Peteklerini düzenledim. E, buradaki kovanda zaten yarım çıta bir arı vardı. Bunun önüne akşamleyin sirkeledim. Anasını da kafeste verdim buraya. E, bakalım arı duruyor mu? Beraber bakalım. Ne durumda? E, hep beraber bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. E, arı buraya girdi mi? Akşam burada en son giderken karanlığa doğru e, burada iyice buraya sarmıştı. İçeride arı ölüleri var. Tabi içeride demek ki bir e, içeride olan nüfusun bir kısmını zaten yarım çıtada arı vardı. Burayı bu kendi bu arı gelince istila etmiş oldu. Yani bir yerde kovanı e, yer değiştirmiş gibi olduk. Kendi kovanında sorun var yavrularında. Bunu burada düzenledim. Bakalım kovanda arı duruyor mu? Evet, duruyor gibi. Bakın ana arısı, ana arı burada şu anda duruyor bu arı. Ana arısında da sarmışlar. Ee, şu anda kek kek kısmıyla kek kısmı vardı. Ee, kek kısmını koydum kekli çıkarsınlar diye. Şimdi içeride biraz arı ölüsü var arkadaşlar. Arılar biraz ölmüş. Ee, tabii içerideki kendi arısını kırmış bu. Ee, ana kafese verince. Şimdi bu onun kendi kovandan getirdiğim ballı polenli petekti. Bunu buraya almıştım.
Şu ana arıya bir bakalım. Evet, kek kısmını yiyorlar bir yandan. Ana arı da burada, içeride olduğu belli. Çünkü arı yoğunluğu var burada. İçeride yalnız e, bayağı bir arı ölüsü var. Şöyle bakayım tabana. Evet, tabanda bayağı bir arı ölüsü var. Yani buradaki eski kovandaki yarım çıta arıyı kırmışlar buradaki gelen arılar. Evet. İkinci çerçeve de böyle. Burası da polenli bir çerçeve. Polen getiriyorlar. Kovan buraya adapte olmuş gibi gözüküyor. Bakın ee, burada da adapte olmuş. Bayağı bir arısı varmış arkadaşlar. Mevcudu iyiymiş bu arının. Bakın bayağı mevcudu varmış yani. İyi mevcudu varmış. Evet. Dışarına, dışarıya da bir tane ballı petekli vermiştim. Onu da içeriye çekmeye başlamışlar. Şimdi ana arısını yine buraya koyayım. Evet, ana arısı içeride. Evet, ana arısı içeride. Şöyle ee, daha çabuk çıkartsın bu ana arıyı. Şöyle aralayacağım. Şuraya koyacağım. Heh. Evet, bu kovanı benimsemiş ama içeride biraz arı ölüsü var. Şu o da neden? İçeride yarım çıtada olsa bir arı vardı. O arılar birbirini kırmış ama zaten o arıyı birleştirecektik. Kovanı buraya almış olduk. Şimdi bunda demek ki büyük bir varroa sorunu var. O yüzden dolayı e, kovanı terk etmiş diye düşünüyorum. Yavrularından öyle anlıyorum. E, bir bakalım bakalım ana arı çıktıktan sonra yumurta atacak mı? Yoksa e, yine kovanı terk mi edecek? Bir bakalım.